Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Amin. Rabbim sinemizi, ufkumuzu hakka açık eylesin. Hakkı hak bilip söylemeyi, hayatımıza tatbik etmeyi nasip eylesin. Batılı batıl bilip batıldan sakınmayı ve sakındırmayı hepimize nasibi müyesser eylesin. O güç ve kudret sahibi olan o. O vermese biz hiçbir şeye sahip olamayız. Amellere dahi yapamayız. O yüzden e, Rabbim amellerimizi, ibadetimizi kolaylaştırsın inşallah. Ahiretimize fayda edecek işleri önümüze açsın. Kolaylaştırsın inşallah. Değerli dostlar, en son kaldığımız hadisi şerif üç yüz yedi e, numaralı hadiste kalmışız. Riyazüs Salihin, İmam Nevevi'nin Riyazüs Salihin adlı eserinden okumalara devam ediyoruz. E, ve anhu, e, bir önceki rivayete baktığımızda Ebu Hureyre radıyallahu anh'un e, ismini görüyoruz. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayetle kâle e, e, enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam kal buyurdular ki la yemna' carun carehu. E, hiç bir komşu diğer komşuyu men etmesin. En yagrize haşebeten fi cidarihi. Duvarına e, ahşap, odun, tahta neyse e, geçirmesine karşı çıkmasın, engellemesin. Adamcağız ihtiyaca binaen diyelim ki bahçe duvarına e, bir tahta geçirecek ve bunun e, karşı tarafa da, yani dışarıya da çıkması gerekiyor. Bunu yapmaktan men etmesin, karşı koymasın diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sümme yekul Ebu Hureyre. Sonra bu hadisi rivayet eden Ebu Hureyre diyor ki مَا لِيَ أَرَاكُمْ عَنْهَا مُعْرِضِينَ. Ben niye ben hala e, sizi bundan yüz çevirirken görüyorum? Yani birbirinizin bahçesinden dışarıya doğru bir tahta çıkacak diye birbirinize kızıyorsunuz veya işte engelliyorsunuz. E, Vallahi le ermiyenne biha beyne ektafikum. Ben o tahtaları alırım, böyle sizin aranıza, omuzlarınıza atarım diye e, Ebu Hureyre radıyallahu anhu e, anlatıyor. E, böyle bir şeyi de var. Yani bu hadisi nakletir, naklettikten sonra bir de e, bunu uygulamayanlara bir çıkışması var Ebu Hureyre radıyallahu anhu'nun.
Efendim devam ediyoruz. Ve anhu, yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayetle enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir, kim e, Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa fela yu'zi carehu, sakın ha sakın komşusunu ez, komşusuna eziyet etmesin. Yani ce, cefası olmasın. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir, ve kim ki e, Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa fel yukrim dayfehu, misafirine ikramda bulunsun. Allah misafir göndermiş evine, gelen misafire ikramda bulun diyor yani. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahiri, kim Allah ve ahiret gününe iman ediyorsa fel yekul hayran ev liyeskut, ya hayırlı konuşsun ya sussun. Bunun başka bir rivayette liyeskut yerine liyasmut, samate, yani susmaktan yine başka bir kelimeyle de rivayeti var. Bunu da bilelim efendim. Bu rivayetin tekrarları da var. Yani belki bir sonraki hadislerde de göreceğiz. Bu rivayetin benzer manada tekrarları da var. Kelime ziyadesiyle veya kelime noksanlığıyla beraber tekrarları var. Ee, devam ediyoruz. üç yüz dokuz numaralı hadise gelmişiz. Ve an Ebi Şureyh el-Huzai radıyallahu anhu. Ebi Şureyh el-Huzai radıyallahu anhu'dan rivayette ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam kal, buyurdular ki men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahiri, kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa fel yuhsin ila carihi, komşusuna iyi davransın, güzel davransın, ihsanda bulunsun, ikramda bulunsun. Efendim, ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahiri, kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa fel yukrim dayfehu, e, misafirine ikramda bulunsun. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahiri, kim de Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa fel yekul hayran ev liyeskut, ya hayırlı konuşsun ya sussun. Boşuna atalarımız demiyorlar. Söz gümüşse sükût altındır diye. Ee, rahmetli Necip Fazıl'ın e, güzel bir tespiti var. Diyor ki bir şey ki yapsan da olur, yapmasan da yapma. Eşitse eğer yapma. Bir söz ki söylesen de olur, söylemesen de söyleme. Çünkü insan söylediğinin de esiri olabilir, yaptığının da esiri olabilir. İyi bir şeyse eyvallah, tamam, o zaten o zaman fark eder zaten. Ama yapıp yapmamak eşitse, söyleyip söylememek eşitse söyleme, yapma diye e, bir, bir tavsiyesi var. Güzel bir e, tavsiye.
Efendim, devam edelim üç yüz on numaralı hadisten. Ve an Ayşe radıyallahu anha, Hazreti Ayşe validemizden e, rivayetle galet buyurdular ki kultu ya Resulallah. Kendisi diyor, kendisi anlatıyor, başına geleni anlatıyor. Diyor ki ben dedim ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, inne li careyni, benim iki tane komşum var diyor Hazreti Ayşe validemiz. Fe ila eyyuhuma ehdi, hangisine hediyede bulunayım, hediye vereyim. Yani iyilik yapayım, güzellik yapayım. Kâle ila akrabihima minke baben. Kapı olarak evinin kapısına en yakın kimse ilk önce ona. Ondan başlayarak ikramda, ihsanda, hediyede bulun diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yakın komşudan, yani hani akrabaya da iyilik yaparken yakın akrabadan başlıyoruz ya efendim. Hatta işte Allah'ın sana verdiği nimetlerden önce kendi ehline, aile efradına, sonra yakın akrabaya, sonra uzak akrabaya. Önce yakın komşuya, sonra uzak komşuya şeklinde e, çekirdekten efendim fezaya doğru, e, içeriden dışarı doğru e, dağıtıyoruz inşallah, veriyoruz Allah için. Ve an üç yüz on bir numaralı hadis. Ve an Abdullah bin Ömer radıyallahu anhu, Hazreti Abdullah bin Ömer radıyallahu anhu'dan rivayetle anhuma, Allah onlardan razı olsun, kendisinden ve babasından. Kale, kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, hayrul ashabi indallah hayruhum li sahibi. Şimdi burada bir ölçü var. Allah katında dostların en hayırlısı dostlarına en iyi olanlardır. En hayırlı olanlardır. Aynı şekilde evlatta, eşte, işte komşuda, e, mesai arkadaşı da, nereye giderseniz gidin her yerde kim daha iyiyse o daha hayırlı anlamına geliyor. Devam ediyoruz. Ve hayrul cirani indallahi hayruhum li carihi. Komşuların da en hayırlısı nedir? Kendilerine daha hayırlı olan. Kim daha hayırlıysa o daha e, en hayırlısıdır diye, ama nerede? Allah katında. Bunda ölçü o. Yani adamın menfaatine iyi geldiği için komşusunu şey yapıyorsa, e, övüyorsa, şey yapıyorsa ama Allah katında da makbul bir adam değilse o değil. Allah için yapacak, Allah için iyilikte bulunacak, Allah katında iyi olacak. Efendim e, diye burada bir ölçü vermiş olalım. Devam e, ediyoruz. Konu değişti şimdi. Yeni bir başlık. Anne babaya iyilik etmek, sıla-i rahim, yakın akrabayı gözetmek hakkında yeni bir başlıkta devam ediyoruz. üç yüz on iki numaralı hadisten.
Ve an Ebi Abdurrahman Abdullah bin İbn e, Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu. Hazreti Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu'dan rivayette kâle e, dedi ki seeltun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, ben kendim sordum. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'a dedim ki eyyül ameli ahabbu ilallahi teala. Allah Teala'ya en güzel amel hangisidir ya Resulallah diye sordum. Kâle es-salatu ala vaktiha. Vaktinde kılınan namaz dedi ilk önce Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kultu sümme eyyü. Sonra dedim ki ya Resulallah sonra hangisi iyi, yani Allah katında en güzel ameldir? Kâle birrul valideyni. Anne babaya iyilik yapmak, hizmet etmek, hürmet etmek, onlara iyi davranmak, yani hoş tutmak, gönlünü hoş tutmak. Efendim sümme e, kultu sümme eyyü. Sonra dedim ki sonra hangisi ya Resulallah dedim. Kale Efendimiz buyurdu ki aleyhisselatü vesselam el cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihat. Şimdi Allah yolunda cihadı nereye koydu Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam? Üçüncü sıraya koydu. Birinci sırada ne vardı? Vaktinde kılınan namaz. Olmazsa olmaz. Sonra anne babaya iyilik. Sonra Allah yolunda cihat. Yani neredeyse onu üçüncü sıraya getirdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Muttefakun aleyh. Bunlar bu kitapta e, böyle e, çok fazla toplama hadis yok. Daha çok böyle e, İmam Buhari'den, İmam Müslim'den muttefakun aleyh ya da işte e, İmam Tirmizi'den, e, İbn Davud'dan, e, Ahmet İbni Hanbel'den e, daha çok sahih ve hasen e, kayıtlarla gelmiş hadisler e, rivayette e, geçiyor. Onu da paylaşmış olayım sizinle. E, devam ediyoruz. Bir iki hadis daha okuyalım inşallah. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayette Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam buyurdular ki La yezzi veledun validen illa en yecidehu memluken feyeşteriyehu feyatikahu. Bir evlat bir babanın hakkını ödeyemez. Ancak bir şart olursa, yani bir şart gerçekleşirse olabilir. O neymiş o şart? Babasını e, köle olarak yakalanmış olarak bulsa, sonra onu satın alsa, sonra onu özgürlüğüne kavuştursa belki babasının hakkını ödemiş olur diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor.
üç yüz on dört numaralı hadisteyiz. Ve anhu eydan yine Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayetle enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahiri, kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa fel yukrim dayfehu, e, misafirine ikramda bulunsun. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahiri, kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa fel yasil rahimehu, e, akrabalarına, rahimine ne yapsın? E, uğrasın, ziyaret etsin, sıla-i rahim yapsın diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahiri, kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa fel yekul hayran ev liyasmut. Az önce söylemiştim. Böyle bir rivayet var demiştim. Yani sus, susmak kelimesini liyeskut seketeden geliyor. Hani sükut etmek diyoruz ya, Türkçemizde kullandık, aslında Arapça bir kelime. E, samt kelimesi e, de e, şey gibi davranmak, sağır ve dilsiz gibi davranmak manası var. Sekete susmak, konuşmamak tamam ama samtta biraz daha şey belirgin bir mana. O da nedir? Sağır ve dilsizmiş gibi hiçbir şey konuşmamak. Böyle, e, böyle bir sükût eylemek yani. E, ve samt Türkçemizde kullanılmaz ama e, seket yani sükût etmek kullanılır. Ama Arapça kelime bir kelime. Burada da işte benzer rivayet geldi. Az önce bahsetmiştim. Gelebilir demiştim. Geldi. Burada kalalım inşallah. üç yüz on beş numaralı hadiste kaldık. E, emanetleri zayi etmeyen Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.